Bir ekipler horoz. Cevabı alacağım aynen. Arabada gaz pedal, olayı attım yakaladı like yapar.
Ben çok iyi yapıyorum bu arada bence.
Arabada gaz pedal, otoyu attım yakaladı like kefar.
Sana kötü gelen bana baba renk katar.
Arkadaşlar uzun zamandır beklediğimiz bir şarkı çıktı. Ben uzun zamandır bekliyorum.
Ben beklemiyordum. Gene biri sayesinde patlayan bir şarkı görüyorum.
Bu arada Muharrem İnce'den önce zaten patlamıştı.
Yok hemen de patlamıştı amına.
Vallahi oğlum ben Muharrem İnce'de bayağı bir şey oldu ama. Etkisi oldu şimdi, yalan söylemeyelim. Evet
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
arkadaşlar hepinize tekrardan selamun aleyküm. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Para aklamakla bitmez cano bizde saf yürek bak da blasla. Sek, sek, seken piçlere gelecek tek tokat.
Bugün Lvbel C beş dinliyoruz.
Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda, İşler yolunda bebek.
Sen montaj yapacaksın oğlum da. Çakal.
Siktir ya. Evet, Muharrem İnce'nin dansıyla daha da patlayan bu şarkıyı bugün tepki vereceğiz. Başını biliyoruz, anladın mı? Devamını nasıl yaptığını merak ettik. Patladı, bir hafta sonra da hemen şarkıyı yaptı label'ın. Memleket Partisi, label'la da şey Muharrem İnce bir araya gelmişler.
İttifak oldular.
İttifak olmuşlar. Siz de siyasi görüşünüzü yorumlara belirtmeyin. <laughs> Öyle duruyoruz. Z kuşağını bayağı ele geçirdi adam.
Ben vereceğim ya. Yani oyumu. Ben ikna oldum.
Seni ikna etmiş.
Oğlum adam diyor ki bana bir dönem ver.
Evet.
Adam ben diyor bu ülkeyi diyor şahlandıracağım, taşınacağım diyor amına koyayım. Köye bir yer.
Köye diyor çocuklarıma matematik öğreteceğim.
Vallahi oturacağım, evet, torunlarıma matematik öğreteceğim.
Allah Allah.
Ve
Var ha, yirmi bin kişinin şu an siyasi görüşünü sen şey yapıyorsun belki de, etkiliyorsun.
ee, bana mı versinler?
Hayır baba, o olmasın da.
Burayı koyma da sen. <laughs> Başımız belaya girmesin.
Babalar alışkın nezarete.
Neyse.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız.
Bu videoya bir bin like gelsin ya. Gelir mi?
Hadi bakalım.
Gelir mi?
Gelir gelir, Muharrem İnce'nin hatırına <laughs> gelir. Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bir tane.
Amına videodan önce demişiz ki abi on saniye ileriye sarıp videoyu izleyin, daha iyi olur sizin için. Bizim ağzımıza sıçtılar. O yüzden telif yememek için keserek yapacağız videoyu. Biz bazıları diyor ki başka kanallarda niye telif yemiyor? Arkadaşlar.
Harbiden niye yemiyor ya? Hani para kazanmak için yaptığımızı düşünen geri zekalılar var ya, sizin kafanızı s-
Aha oğlum tahmini gelir iki yüz yirmi lira. iki yüz yirmi T L.
Ben onu göster onu göstermeyeceğim ben. Benim göstermek istediğim şurası. Oo, üç videoda açık lan. Hayret amına.
Haberimiz bile yok ama. Şurayı göster Allah'ını seversen bak.
Uygun değil, uygun değil. Telif var değil mi?
Aynen. Bir...
Lvbel C beş Baba R M Arman. Kendine gelsen biraz daha Lvbel C beş baba son gaz vira.
Canım bu şeyleri çok iyi yapıyor ama ya. Bu Aram Erman'ın söyledi, gördün mü? Çok, bence böyle şeyler yapması çok tatlı oluyor.
Evet.
Ben seviyorum böyle şey.
Lamborghini yemişil içindeki tatanga. Senin kaldı bir bende batarya. Mahalle karışık biraz kendini atan var okyanusa süre. Elindeki zarları bense çoktan tanımıştım amcayı. Büyük balığa takı verdim kancayı. Tanıyorum gözlerinden konuşan o kancı. Anlatma
Aynı gidiyor start şu an.
Doldurmuş ama güzel olmuş ya.
Aynen.
Doldurmasını şu an bayağı beğendim bu arada.
Lan bitler iyi, ben aynen.
Aynen. Devam edelim.
sen, biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten.
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label C beş fark atar.
Evet, nice. Altyapı bir tık değişik olduğu için farklı geliyor ama çok sırıtmıyor bence.
Bu ne lan öyle? Dişlerini mi yaptırmış oğlum? Böyle miydi dişleri?
Yaptırmış acı.
Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fullledik otobanı, yandı bu toros. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La la la.
Yani şu an full dönüyor araba, farkında mısın? Araba sadece dönüyor yani.
Aynen.
Onu fark ettim.
Klip ama tatlı olmuş bence, güzel. Çok üç ayrılmamış ama.
Yani ben kliplik bir şey yok sence şu an.
La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la,
Uzatıyor ama ya çok.
Evet, la la, şu an la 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 demeye başladı.
Aynen başladı yine.
Evet.
darlama beni darlama. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek
Altyapının tarzı çok iyi bu arada ya.
<coughs> Aynen.
<clears throat> Güzel yapmışlar tarzını yani.
Altyapı on numara ama demiş ki nakarattan sonra burayı doldurmam lazım. Ve böyle bir şey yazmış.
Aynen, başka bir şey yok. Ama yine burada sarıyor bence. Sarar yani.
la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. Sevdim otuz dört İstanbul, kurtuldum bölgeden. Anında teller daha onu görmeden patladı lamba daha yeni sönmeden. Chivas Coca Cola
Oha!
İyiydi ha bu dört.
Bak şu an şeyi değiştirdi şu an.
Aynen. Buraya ne yapacak acaba? Telif yemeyelim diye durduruyorum bazen arkadaşlar.
Chivas Coca Cola pompa pompa Sweet Boss beş yıldızlı oda benim gönlüm yine onda onda yola devam baba kalma sonda. La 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 bebek la la la,
Abi ne la la laymış be.
Bak bir şey diyeceğim. Biraz geri gel, şurada bir korkmuş bak şimdi.
yine onda onda yola devam baba kalma sonda. La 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 bebek la la
Bak. <laughs>
la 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 bebek la la la, darlama beni darlama. Yeah. La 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 bebek la la la, yapıştın benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
Bu arabada gaz pedal bir daha koymamış büyük ihtimal millet bir daha dinlesin diye.
Evet.
Dar, dar, darlama. Dar, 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 darlama. Dar, dar, darlama.
Açtığımızda beklentimizi karşılayan bir şarkı bence şu an bu. Yani bu tarzda beklediğimiz şarkı bu.
Aynen bu tarzda.
Anladın mı kanka?
Aynen öyle.
Hani kötü bakmıyorum şu an. Bakamıyorum çünkü çok böyle şey görmedim ya. Absürt bir şey görmedim yani kanka, anladın mı?
Aynen. İyi, ben de beğendim.
Bence güzel, hoş.
Güzel olmuş aynen.
Dinlenir. Bayağı da patlar gider anasının bayağı uçar yani şarkı.
Bence de.
E, ağzına sağlık.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin.